Gel yakına gel. Keselim. Böyle kar yemiş pancar. Dolması çok güzel oluyor. Kar yemiş. Mis gibi. Dışarısı çok soğuk. O kadar soğuk ki şu şurada kalsın şöyle. Burada da var. Yok, burada. Bakar mısınız? Kıvır kıvır. Kıvır kıvır lahana. Buz don yemiş. Şimdi çorbasına, sarmasına diyecek yok bunun. Rabbim verdiği zaman ne kar dinliyor ne soğuk dinliyor. Böyle.